Bölgemizdeki ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına kışı rahat geçirebilmeleri açısından hazırlanmış olan botlarımız arkada görüldüğü gibi sağlık sıhhat içerisinde iyi günlerde giymelerini diliyorum. Belediyemiz olarak her daim ihtiyaç nerede var ise, ihtiyaç sahipleri neredeyse biz onların yanlarında olmaya, ihtiyaçlarını karşılamaya özen gösteriyoruz. Ve çocukların yüzü gülsün diye soğukta etkilenmeden bir kışı geçirebilmeleri için de Kocasinan Belediyesi olarak onların yanındayız. Ben Kocasinan gönüllülerine teşekkür ediyorum. Kocasinan'ın dost elini bütün ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaştırma noktasında, şefkat elini ulaştırma noktasında Kocasinan gönüllüleri gayet güzel bir şekilde çalışmalarına devam ettiriyorlar. Hem katkı koyanlara teşekkür ediyoruz. Allah keselerine bereket versin. İşin bir diğer tarafında da bu yardımı alan bütün yavrularımıza da sağlık sıhhat içerisinde iyi günlerde kullanmalarını diliyorum.
Kız erkek ayırdı mı? İçinde yazılı kız erkek. Kocasinan Belediyesi adından ayakkabı getirdik.
Tamam, teşekkür ederim.
Oldu iyi günler, sağ olun. Kocasinan Belediyesi.
Çok mutlu oldum. Başkanımıza teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum.